Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Siren Head vs Light It, Siren Head vs Cartoon Cat, Siren Head vs SCP ve kameralara yakalanan Siren Head görüntülerini falan izleyeceğiz. Video geçmeden önce aşağıdan like atıp kanala abone olursanız ve bildirimler açıp yorum da yaparsanız çok mutlu oluyorum. Çok sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim. Burada Siren Head ile Lighted var. Lighted bağırıyor, çağırıyor. Videoyu kısacık bölüyorum. Çünkü bazı kişilerin isimlerini okumam gerek. Birincisi Kral Ömercan, ikincisi Brawler Ömercan, ikincisi Enes Baturfan ve aslında Minik ablamı en başa koyacaktım ama Minik oyunda. Videoyu da... Of! Siren Head koydu. Koyamadı daha doğrusu. Oh my god! Adamı alma, adamı alacağım. Siren Head çarptı ağzının üstüne bir tane. Aha, Cartoon Cat. Siren Head bağırdı. Cartoon Cat bir tane koydu. Oh. Ya şu Lighted çok güçlü. <laughs> Oha, ne oluyor? Aa, burada da yolun önünde bir tane Siren Head var. Allah belanı versin. Evet. Siren Head vs Light diyorduk. <laughs> Light direkt geberdi. Evet. Bal kabağı kafa. Bal kabağı kafa. Ne oldu? Allah belanı versin, arkadan ne çıktı? Cartoon Cat patisiyle vurdu ama Siren Head direkt gebertti. Arkadan Light geldi. Siren Head'e bir tane bağırdı koydu. <laughs> Savaş çıktı. Adam geberdi. Lan arkana bak, gerizekalı geliyor. Aa! Siren Head Cartoon Cat'e dönüştü. Çok saçma. Burada bir Siren Head. Aa!
Aa, ne oluyor? Bunun adını unuttum. Bir şey bir şey dog'du ama. Kameraya çıktı. <laughs> Aynen. Düşündüğüm şey oldu. Allah belanı versin. Cartoon Cat çıktı. Dog dog dog. Ha, Cartoon Dog'du. Bu Cartoon Cat. Ha! Cartoon Dog, Cartoon Cat vs Siren Head. Allahu Ekber. Lighted. Allah belanı versin. Benim kulağım çınladı lan burada. Aha, bunun adı neydi? Bunun adını unuttum valla.
Please don't. No, no, no. Please don't, no.
Aa! Siren Head'e ne yaptın?
Accident. Oh my God.
Yolun ortasında bir Siren Head. Allah Allah, ne yapıyor acaba? Ha!
Oh my God.
Aa!
Thought this would never happen.
Tövbe olsun. Lan seni de gebertecek, kaç. Siren Head vs Siren Head. Bu ne lan? Siren Head Siren Head'i öldürdü. <laughs> Bu ne saçma bir şeydi. Hulk! Hulk ne alaka? Hulk Siren Head'e bir tane çarptı, bir tane daha çarptı. Kolunu kırdı. SCP. Allah belanı versin. Allah taşı çarpıyor. <laughs> Siren Head'e. Ay, ne bağırdınız be? Ya bu yemin ederim herkes gebertiyor. Hulk güzel gebertti yine. Ama Light'ı da yenemezsin yani.
Oh God, oh God.
Bu adam da ikisinde bir koşuyor. Oh my gosh. Allah.
Oh my God.
Ha! Bunun adını da unuttum.
Oh my God. What is that?
Allah belanı versin onu. Ha!
Bunu ben görmüştüm. Kaç kaç. Adam hiçbir şey olmamış. Allah belanı versin. Cartoon Cat vs Siren Head gene. Cartoon Cat pençerelerini çıkartarak. Allah Allah. Allah. Ağzı kırıldı. Allah. Aa! <laughs> Adam geberdi. Cartoon Cat vs Cartoon Dog.
We got him! No, no, no! Oh my God!
Of, güzel çarptı. Ya şu adamın koşuşuna gıcık oldum yemin. Allah. Ana Hulk oldu. Aa. Bizim adamı gebertti. Of, boynunu kırdı. Oo. Allahu Ekber. Ay. Karate. Demek öyle ha. <laughs> Koşuyor bizim adam gene.
Still running.
Allah belanı versin. Tavşan kafa. Uuu, Siren Head'ler burada. Aa, koydu bir tane. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.